Mega Minyon balon lav tazısının incesidir arkadaşlar. İnce bir hareket. Gördüğünüz gibi kuleyi çok rahat aldım orada. Adam eyvah diyor. Fark etti benim eski tazıcılardan olduğumu. Ondan dolayı eyvah dedi. Yapacak bir şey yok. Şuraya bir iskelet ejderha. Ortadan lav tazı basacağız arkadaşlar. Eskiler bilir. Bu çok ince bir taktiktir. Evet, gördüğünüz adam fark etti. Eski oyunculardan olduğumu bildiği için hemen oradan buz ruhunu attı. Ama hiçbir işe yaramadı. Şuraya bir çarpma. Gördüğünüz gibi normalde siz olsanız balon basarsınız. İyi oyuncular barbar basması gerektiğini bilir burada. Gördünüz, 3 taşa gidiyoruz. Balonu şimdi basıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi adam çırpınma hamleleri deniyor. Şuraya alev topu. Mükemmel. Çok. Burada balon çok kritik. Balon çok kritik. O iskeletleri öldürün barbarlar. Onlar çoğalmasın ama. Bak onlar çoğalmasın ama. Anasını siktiğimin bücürleri ya. Bak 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 attığı buz golemine bak. Amını siktiğimin salağı. İskeletler ölecek mi? Tamam, çarpma. Şöyle bir alev topu. İnce bir alev topu. Evet, kuleyi verdik. Önemli değil. Önemli değil. Adama bir şeyimiz olsun. İyiliğimiz dokunsun. Biz de hemen sol tarafa alacağız. Şöyle bir mezar taşı. Çok iyi. Adamla adeta daşşak geçeceğim. İzleyin arkadaşlar. Lav tazısı. Balon. Evet. Gördüğünüz gibi daşşak geçiyorum adamla. Şöyle hatta buraya bir çarpma. Evet, içinden geçtik kulenin gördüğünüz gibi. Çok güzel. Şöyle bir mezar taşı. Buraya bir alev topu. İskeletler çoğalmasın. Oçlar illa çoğalacak ya. Anasını avradını siktiğimin evlatları ya. Şuradan bir lav tazısı. Nasıl siktir? Lav tazısı hallet orayı. Lav tazısı hallet orayı. Lav tazısı. Alev topu gel. Alev topu gel. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs>